Merhaba arkadaşlar, gündem toplantısına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hızlı başlıyoruz. Gündemimiz yoğun değil bugün aslında.
Ama hızlı verelim.
Hızlı hızlı bir gündem verelim bugün.
Az gündem var ama konuşulacak çok şey var.
Evet, olaylar fazla. Bir WhatsApp olayı var biliyorsunuz.
Evet.
Bir sözleşme imzaladık, uyku sersemi kabul ettik bir şeyleri de.
İmzaladınız mı? Ben bir gördüm. <laughs> Geçti.
<laughs> Biri dedi.
Sonradan ne bileyim bu kadar şey oluyor. Okumadım bile yani.
Ya bununla ilgili çok yazı okudum ben.
Sonradan şey oldu. Patladı.
Birkaç tane araştırma yaptım. Bir tane şey yazmıştı. Bu verilerimiz paylaşılabiliyor ya, bunun izni aldı bizden. Ama bunu mahkemede kullanırken her veri için bizden rıza onayı alması gerekiyormuş. Mesela cinsel bir fotoğrafı kullanabilirken cinsel rıza alıyor veya özel bir telefon konuşmasını kullanırken onun rızasını alıyor. Hepsi için tek tek rıza alması gerekiyormuş. Bu toplu rıza gibi bir şey değilmiş.
Meğer bizim ülkede ne kadar çok özel mesaj atan varmış.
<laughs> Herkes bir
<laughs>
Hafta sonu bunu...
tedirgin. <laughs>
Değil mi? Ya sana bir söyleyeyim mi? Komik olan şey ne şimdi? Cem Yılmaz'ın CM101'de şey vardı ya, CIA bizi izliyor maazallah pat falan diye. Şimdi sana şu kadar söyleyeyim abi. Ne? Facebook kullanıyoruz, Instagram kullanıyoruz.
Evet.
Hepsinde bir ton bilgimiz var. Hiç laf etmedik.
Twitter. Aynen öyle.
Şimdi WhatsApp olunca ki WhatsApp durdurdu bu arada.
WhatsApp'a şey.
Yani bunu durdurdu.
Geri adım atacağı belliydi zaten. Çok tepki aldı.
Ya şimdi herkes Signal indirdi. Elon Musk ona geçin dedi. Bip indirenler var.
Telegram, herkes Telegram indirmiş ya.
Telegram herkes ona geçti falan ama işte onlar
Ben hiç öyle şeyler yapmadım.
Ben duruyor ben.
silinecek şimdi. Tekrar WhatsApp alemin kralına geri dönülür.
<laughs>
Ya kurulu bir düzenimiz var. Bozmayın WhatsApp yani.
Tabii canım, gerek yok. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ama meğer ne kadar ülkemiz komplo teorilerini açmış değil mi böyle?
<laughs> Oğlum herkes korktu özel şeylerim çıkacak ortaya falan
Ha.
Ya bak şöyle bir şey var.
diye.
Bu şimdi yeni gizli neydi? Müşteri gizliliği politikası mı? Öyle
Evet.
Evet.
bir şey. Şimdi bunu AB ülkeleri için zorunlu tutmuyor.
Onu da değiştirmeye gitti işte.
AB ülkeleri onaylamadan da bunu WhatsApp'ı kullanmaya devam edebiliyor. Buradaki problem Türkiye'ye <clears throat> bunu şey dayatıyor.
Aynen.
Onaylamazsanız WhatsApp'ı kullanamazsınız diye dayatması. Yani bizi ikinci sınıf ülke olarak görmesi buradaki problem olan şey bence.
Asıl oluyor.
Yani WhatsApp'a buradan sesleniyoruz. Bizi öyle görme.
Ayağını denk al. <laughs> Ayağını denk al WhatsApp.
Ha. Sen kimsin WhatsApp? Neyse tamam.
Ama tekel olduğun zaman işte böyle biraz sesin çıkıyor yani.
Şeyler bizim ülke yani <laughs> hep sürekli birden bizde.
<laughs>
Bizim ülke ne kadar komik. Hafta sonu böyle millet annesine şey yazmış mesela, boş yapma anne ya, Mark Zuckerberg annenle öyle konuşma.
Ha, <laughs>
<laughs> Ya çok ya bizim ülkeden daha komik bir ülke olacağını sanmıyorum ben ya.
Çok güzeldi onlar. Kahkaha tufanı.
Tabii canım.
<laughs> Mizah.
Trajide komiyiz yani. Her türlü komiyiz biz yani.
Facebook'un yargılandığı bir davada Mark Zuckerberg'e yargıç soruyor. Hangi otelde kaldın diyor işte dün gece. Yani çekiniyor böyle <laughs> söylemem diyor. İşte en son kimle mesajlaştı onu gösterir misin diyor. Ona da yok hayır falan diyor. Demek ki diyor önemliymiş değil mi gizlilik diyor mesela. Şimdi hem Facebook biliyorsunuz Amerika'da şey Trump seçimi öyle kazandı yani. Facebook verilerini paylaştı birkaç eyalette.
Evet, hatırlıyorum öyle bir şey.
Aha. Kararsız insanların oy verme şeyini yönelimini değiştirdi aslında. Enteresan. Oradan dolayı yargılanıyordu da.
Sonra ne oldu? Ceza mı aldı o? Hatırlamıyorum sonrasını. Ama büyük olay kopmuştu o dönemde yani.
Şimdi Schwarzenegger dün açıklama yaptı. Hani bunu seçimde de yapmıştı Trump diye.
Ne güzel ağzına yapıştı ya.
Aha işte.
Bir daha de bakayım.
Bir daha söyleyemem diye çok <laughs>
<laughs> Bir daha yazsana.
Kastın mı kendini?
Schwarzenegger.
O abi adam çalışmış bunu.
Schwarzenegger.
Schwarzenegger.
Vay Amerikan Emre nasıl konuşuyorsun ya?
<laughs> Amerika'ya buradan seslen, Emre'yi hemen alabilirsin.
<laughs> Alın beni buradan.
Beni buradan
Gel beni al.
<laughs>
<laughs> Devam ediyorum. Boğaziçi'ne rektör atandı biliyorsunuz.
protestolara devam ediyor hala.
Sürekli şarkılar falan yaptılar. Bu yuh yuhu uyarlamışlar, gördün mü?
Hı, gördüm.
Metallica dinliyor diye Metallica'dan şeyler, şarkılar göndermişler.
Metallica'da bir şarkısı koy.
Ha,
Ya ben bu konuda biliyorum şimdi beni yanlış anlayacaksınız bu konuda büyük ihtimalle de olsun. Bak asla şeyi savunmuyorum ha. Yani bir şeyi savunduğum yok benim de. Abi yani 10 kuruş yemeğe zam geliyor mesela yemek kantinde Boğaziçi'nde bunlar ağlıyor. Bir şey oluyor hemen protesto. Bir şey oluyor protesto. Bak bu konu için demiyorum. Bu kadar ağladığı için 10 kuruşa bile ağlıyor. Ya ülkede her şeye zam geliyor zaten. Yemekhanede de 10 kuruş zam gelmiş atıyorum. 1 lira zam gelmiş. Her şeyi ağladığın zaman işte böyle asıl önemli olaya kimse takmıyor abi.
Ne kimse takmıyor lan.
Değişti mi? Takmıyor dediğim öyle. Biz sen ben takıyoruz.
Sen Harvard Üniversitesi bildiri yayınladı Boğaziçi Üniversitesi'nin yanındayız diye.
Değişti mi?
Tamam da bak sen dünya çapında buna bir tepki koyuyorsun. Değişip değişmemesi sadece şey değil. Sen sadece şey bakıyorsun, sonuç odaklı bakıyorsun. Değişmeyecek diye protesto etmesinler.
Hayır kanka bak protesto yapılsın zaten.
Tamam.
Buna bir tarz yani buna karşı değilim ama mevzu şu. Her şeye protesto yaptığın zaman son yaptığın anlamını yitiriyor.
Bence öyle değil ya, ben öyle düşünmüyorum.
Önemli olan şey anlıyor. Benim için bu böyle. Senin için olmayabilir ama
Ben öyle düşünmüyorum.
ben de öyle düşünüyorum.
yani olabilir dedim ya, yani yanlış anlamayın beni. Benim bu konuda yoksa o atanmış bu atanmış yani Boğaziçi. Bu sonuçta Türkiye'nin en önemli 5 üniversitesinden biridir herhalde yani.
Ya buradaki
Birincisi canım.
Birincisi değildir de.
asıl olay işte
Bir bir.
Bir Yeditepe'dir de.
yani seçilmiş bir rektör varken onun yerine birinin atanması.
Tabii.
Tepkiler bunun üzerine oldu.
Daha önceki o rektörün seçimi şeyinde de tartışmalar vardı gerçi de. Valla takip ediyoruz protesto. Bakalım nereye varacak.
Katılır mısın peki?
İstifa etmeyeceğini söyledi. Oğlum.
Ben
İstifa değil, ben eleştirilere de saygıyla karşılıyorum dedi. Yani yapılabilir böyle şeyler dedi ama artık küfüre hakarete varan tepkiler oluşmaya başladı öğrenciler tarafından. Dikkat edin. Ben size söyleyeyim, Boğaziçi'liler çok zıplamayın fazla yani.
çok çok polis tarafından şiddet görmüş arkadaşlarımız var.
Onlara da geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, dikkat edelim.
Yani gösterilmesin şiddette ama bak rektöre falan küfür etmeyin. Dikkat edin. Çok zıplayanı sevmez bizim ülke.
Yani ben Boğaziçi Üniversitesi'nin yanındayım. Bununla ilgili bir çalışmam da var bir arkadaşımla. O öncülük ediyor yani.
Biz de destek vereceğimizi düşünüyoruz.
Ya olabilirsin canım. Bunda bir sorun yok.
Arkadaşlarımızı da çağırıyoruz yani bize destek olsunlar. Beraber Boğaziçi'ne destek olalım. Devam ediyoruz. Yasaklar Şubat ortasına kadar devam edecek.
Karantina önlemleri mi?
Şu 9'da giriyorsun falan.
Hmm. Ya şey bugün dün akşam aslında kabine toplantısı sonrası açıklama yapıldı. Kademeli olarak azaltılacak demese de işte demese de vaka sayısına bağlı olarak dedi.
Şubat ortasından sonra.
Şimdi <laughs> vaka sayısı azalmaya devam ediyor, tamam. Nereye kadar inince kısıtlamalar kaldırılacak? Kısıtlamalar kaldırıldıktan sonra vaka sayıları tekrar artmaya başlayacak. Daha önce yaşadık. Tekrar kısıtlama mı gelecek? Kaldırmak doğru mu, yanlış mı?
Şöyle bir giriş yapayım o zaman araya.
Bilmiyorum. Aşı nerede mesela? Aşının hala geleceği.
O aşıdan giriş yapacağım.
O da Perşembe ya da Cuma günü başlayacağı söyleniyor.
Perşembe günü.
Şimdi aşı geldikten sonra ve aşılanma başladıktan sonra bu yasaklar yavaş yavaş kalkacaktır. Ama bir yerlerin açılması, mekanların açılması o sanki biraz Mayıs ayına kadar kalacak gibi. Aşılanmanın iyice çoğu insana yapılmasından sonra olacak diye.
Ben tek bir şey soracağım.
Nedir o?
Tweetimi görmüşsündür zaten belki de.
Ha, yok.
Bir kişi bana şu 9 yasağını anlatsın ya. Bir akıllı insan.
Hayır.
Bana desin ki Ata sen salaksın. Ata Yasin salaksın. Bak sana mala anlatır gibi anlatıyorum desin. Ben de diyeyim ki aa harbiden doğru. Ya neden akşam 9-1? Zaten işe giden insanlar sabah otobüse biniyor, akşam dönüyor bak.
Evet.
Maske koruyordu o zaman. 9'dan sonra maske kül kedisine mi dönüşüyor? Ne oluyor abi 9'dan sonra parkı sahili kapat. Nereye gidecek kışın zaten insanlar? Ya bırak yürüyeyim sokakta akşam ya. Kar yağdığında neden camdan izleyeyim? Sana ne abi?
Zaten yağmıyor. Yılda bir kere yağıyor.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi kış kış diyorsun 15-20 derece hala.
Bak hafta sonu yasağına katılıyorum.
Olmuş.
Bak onda bir sıkıntı yok ki, onda da zaten 1'den 5'e kadar açık.
Tabii canım, birden bir şekilde açık oldu.
Tamam mı? Hafta içini aklım hiçbir şekilde almıyor ya.
Evet, ben de 9 yasağına çok anlam vermiyorum. Ya bu direkt işte sadece işinize gidin, evinize dönün.
Ya bak bizim için
Çalışanlar için.
Sosyal hayatı kısıtlamak için işte
Evet.
şimdi bak geçen bir tweet gördüm.
biraz da yani.
Bir röportaj yani. Kız babası cezaevine giriyor. Kız diyor ki çok mutlu oldum diyor. Artık bizi evde dövecek biri yok diyor. Şimdi bak biz sadece sanıyoruz ki hep bizim gibi aileler var. Abi insanların mutluluğu var dışarıda.
Tabii canım.
Adam
Ya işte karantinanın başında şey pandeminin başında bir açıklanmıştı rapor. Ev içi şiddet şu kadar arttı
Arttı diyor değil mi?
artar, boşanmalar %4 daha fazla artmış.
vesaire dedi. Hı hı.
Niye artıyor abi? Artar. Sen kısıtlıyorsun.
Evet.
Bırak adam kızını atıyorum alacak, elini tutacak, kızıyla parka gidecek mesela. Yürüyecek kızıyla, sohbet edecek. Ne bileyim oğlunu alacak götürüyor. Abi 9'dan sonra mantık yok.
Bence de. 9 sorusu mantığı yok.
Atıyorum bak mantığı ne biliyor musun bunun? İşi kapatırsın. Dersin ki bizim ekonomimiz çok iyi, ekonomimiz. İşi kapattık biz, artık otobüs kullanılmayacak dersin. Derim ki ha evet bak mantıklı.
Mantıklı değil mi?
Çünkü sabah insanların. Abi sen zaten bildiğin adam kandırıyorsun.
Para için mi diye düşünüyorum ben acaba? Öyle mi acaba? Yasaklarda para toplamak için mi acaba?
Millete ceza çok yazılıyor gerçi. Oradan da çok para giriyor kasaya.
Yılbaşında 161 milyon TL para toplandı ya 4 günde. Var mı böyle bir para? Tarımdan bu kadar para almıyor devlet.
Ya bu toplandı değil de ceza yazılı. Tahsil etmesi bir başka bir problem onun.
Ya işte mesela şimdi ben cuma günü D100 karayolundan eve dönüyordum.
Evet.
Saat 8. Tamam mı? Acıbadem'den dönüyorum. Bir trafik var, eve geldiğim saat 9'u 10 geçe. 1 saat 10 dakika. O kadar araba vardı ki ve de arkamda ben kaça maça falan geldim. Şimdi herkese yazdılar mı cezayı? 9 yapıyorsun, mantığa bak şimdi 8.30 adam stresli. El ayak titriyor. Kaza artar mı?
Doğru.
Yani tabii ki eve
Artar.
Eve yetişmek
yetişeceğim diye hızlı hızlı.
E şimdi kaza yaptın, arabayı vurdun.
telaşıyla evet.
Parası var bunun değil mi, ödeyeceksin?
Abi motora da çarpabilirsin hızlı giderken, o var.
Ekonomi kötüleşir mi?
Tabii.
Yani para çıkıyor cebinden zaten kötü. Cebinin ev ekonomileri kötüleşiyor mu gün geçtikçe?
Berbat evet.
Her şeye etkisi var işte yani.
Abi
Mantıksız bir şey olduğuna katılıyorum. Her şeye etkisi var. Cebinden çıkan paraya, sosyal hayatına, yaşantına ve mutluluğuna her şeye etkisi var bu 9 yasağının. Katılıyorum.
9 yasa sadece anneme yaradı. Beni her gün görüyor evde.
<laughs> Amerika Kongre binası basıldı.
Aynen.
Bu şeyde neydi
Simpson.
Ha, Simpsonlar kehanet.
Simpsonlar'da yine abi her neyine inanıyor muyuz mesela?
İnanıyor musunuz onlara?
Her şeyi biliyorlar.
Öyle mi? Ben ne bileyim çok katılamıyorum onlara yani. Çok inandırıcı gelmiyor bana onlar.
Ama sürekli
iPhone'u falan bilmişler diyor.
Bilmiyorum ki.
Trump'ın seçimi falan, o yürümesi, el sallaması, her şeyi bildiler.
Hmm.
Belki bunlar önceden yazıyordur, ona göre yönettiriliyordur Amerika, o vardır da.
<laughs> Yani ben öyle düşünüyorum işte biraz.
Uf, komplo teorisine bak.
Öyle bir
Bizim ülke sahibi
<laughs> Bilmiyorum.
şey vardır yani.
bayılıyoruz oğlum böyle şey. Bunlarla yaşıyoruz. Yarkın bizi bırak.
Bana çok gerçek gibi gelmiyor.
Ama tabii kongre binasının basılması da bir
Büyük olay.
Tabii canım.
büyük olay.
Amerika bence biraz fragman verdi ya diğer ülkelere.
Olabilir, bilmiyorum.
Böyle gidecek olan belli hükümetlerin de böyle yapabileceğine karşı bir fragmanı yayınladı Amerika.
Ya bu kadar demokrasi demokrasi deyip de kendilerine gelince kongre binası basmak.
Ama sana önemli soru şu.
<laughs> Nasıl?
Sana önemli soru şu aslında. Amerika bunu abi bir günde halletti. Sence diğer ülkeler ne kadar da halleder bunu? Bir günde hallolur mu?
Amerika halletti mi ya?
Ya o sual oldu
Halletmedi ki Amerika.
Halloldu tabii canım.
ya. Ertesi gün açıldı kongre.
Trump'ı her yerden engelledi. Twitter, Facebook.
Aa bak o da çok acayip. Eskiden devlet böyle medya sansürü uyguluyordu. Şimdi son şey
Trump'ı uyguluyorlar artık.
sosyal medya devleri artık şeylere devlet yöneticilerine sansür uyguluyor. Hesabını kapattı adamı. Daha ne yapsın yani?
Yani daha ne yapacak hakikaten?
Trump da hak ediyor ama abi.
Çok yani kim ne kime göre hak ediyor, neye göre hak ediyor?
Yani bana göre hak ediyor en azından. Twitter'a göre de hak ediyor ki kapatmış. Mantıklı çünkü sen oraya
Zaten bazı tweetlerinde bu tweet yalandır falan gibi böyle ifade şey vardı. Uyarı işaretleri çıkıyordu son zamanlarda hep.
mesaj.
Ne diyorsun sen basılmasına binanın?
Yani. Ya ben hafta sonu işte o Schwarzenegger'i izledim. O çok cahilliğime geldi.
Kimi?
Schwarzenegger.
Ha.
Arnold Schwarzenegger. Çok cahilliğime geldi. Şimdi açıklama yapıyor, tamam mı? İşte o kongre binasına bakanlar gericiler, basanlar gericiler falan böyle yapıyorum.
Hmm.
Ya diyorum ne gerek var?
<laughs> Ne gerek var?
Herkes tarafından sevilen bir oyuncusun. Niye diyorum böyle bir açıklama yapıyorsun? Yanındaki böyle yapıyor arkadaşım. Kendisi diyor vali ya diyor.
<laughs>
<laughs> O dedim vali mi o dedim. Yuh dedi yani gerçekten. Dedim o zaman haklı yaptı açıklamada. Ben bir şey düşünmüyorum yani.
Ben Amerika'ya müstahak gibi bir yorumlar var. Ben de çok üzülmem Amerika'ya bir şey olursa da şey var.
Amerika ne olacak be bir şey olmaz.
Doc Rivers'ın bir sözü var.
Yani bir şey olacağını düşünmüyorum.
Basketbol koçu. Ve spor da ekleyeyim. Diyor ki bak çok güzel bence buna bakmak lazım diyor. Bunu siyahiler yapsaydı Amerika'da neler olacağını düşünebiliyor muydunuz diyor.
Ha ben de onu söyleyecektim ya.
Katliam olurdu.
Ha.
Siyahlar katledilirdi yani.
Yani beyazilerin yaptığı bu.
Beyaz.
Beyaz.
Ben de yeni bir şey buldum abi. Var mı?
Yani
Yani gerçekten
Beyazı'nın Beyazıt Öztürk'le bir alakası var mı peki? <laughs>
daşlıyor bak beyaz beyaz. Özledin mi Beyaz Şov'u?
Ben de geçen gün gördüm de.
Özledin mi diyorum oğlum zaten.
Ha özledim anladım ben.
He.
Şey geçen gün gördüm şeyde özel bölüm yapmışlar galiba. İyi programlardan böyle kesitler falan diye.
Evet, cumaları yayınlıyorlar.
Ha evet güzel bence. Geri döner belki.
İbrahim Tatlıses'iymiş bu bölüm.
Evet, Cem Yılmaz
Cem Yılmaz falan.
Ya Cem
falan vardı ama
Özkan
Yılmaz falan ya.
MF vardı.
Uğur falan ha.
Hmm.
Güzeldi ya, izledik.
Zafer Algöz falan vardı.
Güzel.
Zafer Algöz demişken şeyi vereyim burada da. Özdemir Erdoğan'ı vereyim.
Hmm.
Biliyorsunuz bir açıklama yaptı.
Zeki Müren'le alakalı.
Zeki Müren kötü bir rol model oldu diye.
Hmm.
Ondan sonra millet de şey paylaştı. Kendisinin çıplak albüm kapağını paylaştı.
Ya çıplak albüm kapağına koymuş fotoğrafları.
Yani Özdemir Erdoğan'ı en sevdiğim şarkısı İkinci Bahar'dır.
Gurbet.
İkinci Bahar yaşıyor
Yaşıyor.
Gurbet daha güzel bence.
Gurbet de güzel, gurbet severim.
gönlüm. Tamam da gereksiz, anlamsız, salakça bir açıklama açıkçası yani.
Tabii canım. Sonra işte Zafer Algöz Twitter'dan o tweet'in altına mıydı? O haberin altına Özdemir Erdoğan'ın çıplak albüm kapağını attı.
Hmm.
Ne yazmıştı? Zeki Müren'in böyle bir albüm kapağı yok tarzında bir yazı
Hmm.
Ya Zeki Müren bu ülkenin gelmiş geçmiş şu ana kadar benim dinlediğim en önemli sesidir abi.
yazmıştı ondan sonra. Ya çok büyük bir değer Türkiye için. Hani kalkıp böyle absürt bir açıklama yapmanın hiçbir esprisi yoktu. Ve Özdemir Erdoğan hani insanların karşıtı olduğu birisi değildi. Ortada herkesin yani sevdiği veya
Değil mi?
Ya birçok bestesi olan bestekardır yani, inanılmaz bir kütüphanedir o konuda ama artık kütüphaneyi kapattık abi.
sevmediği ortalama bir insandı. Evet, bestekar bir adam. Evet, yani insanlarda nefret...
Talihsiz bir açıklama olmuş.
Ne talihsizi bunu kurmuş söylemiş abi.
Evet. Tabii canım, bu kendini değerli hissetmek için yaptığı bir şey.
Zeki Müren'e laf ettirmem yani.
Geçen hafta zamları vermiştik hatırlıyorsanız, hani yeni yıla zamlarla hoş geldin dedik diye.
Evet.
Bu hafta da ayçiçek yağına 4 ayda %60'lık zam yapıldı almışız. Fiyatı 60 lira.
Evet.
Ayçiçek Yağı'nın <laughs> videoları çıktı eve nasıl karşılanıyor diye, izledin mi?
Yok.
Hiç gördün mü sen?
Gördüm ben evet.
Böyle işte geliyor falan. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Ben bir tane şey gördüm.
İşte kadın yemek yapacak, gidiyor kocasını kaldırıyor. Hani ya alabilir miyim diyor.
<laughs> Onu da gördüm.
O da koynundan çıkartıyor. <laughs> Az az dolduruyor böyle.
Abi
Öyle bir şey
Onu da gördüm.
yani sana bir şey söyleyeyim mi?
gördüm.
Faziye ya. Faziye.
Maalesef.
Of.
Daha enflasyonun ne kadar yüksek olduğunu konuşmuştuk. İçlerinden tabii ayrışanlar çok ön plana çıkan var. Çok kullanıldığı için tabii ki.
Para konuşuyorken Yarkın'a da bir laf atmak istiyorum iznin varsa.
Kötü kötü.
Tabii ki.
Lütfen.
Lütfen.
Ulan Bitcoin 39 bin oldu. Sen de burada konuş.
40 bin dolar oldu.
40 bin mi oldu?
<laughs>
Ne oğlum söyle, ne durumun nedir senin?
Söyledim geçen hafta. 2 hafta önce söyledim ya.
Ne söyledin ya? Kaç, ne kadarın var?
Oğlum ben dedim ya benim şey.
50 binken aldım dedin ama ne kadar aldığını söylemedin.
Hayır benim şeye ulaşamıyorum dedim ya, hesaba ulaşamıyorum dedim.
E tamam,
Bakmadım sonra.
Sonra ulaştım dedi, ondan sonra ulaştım dedi.
ulaşacaktın. Evet.
Ulaştım demedi. Ulaştım demedim oğlum. Hesabı bulamadım şeyin şifresini.
Ya hiç merak etmiyor musun oğlum?
Ediyorum da artıyor.
Araştır.
Hayır artıyor da işte artsın. <laughs> Artıyor, o yüzden mutluyuz.
Buradan da bizim kanalımıza da Bitcoin gönderecek olanlara da <laughs> duyurulur. Sponsor teşekkürler.
Amerika'da eczaneler de artık otomatik sistemine döndü.
Hepsi değil ama böyle küçük reçetesiz satılan ilaçlar var onlar.
Kısım kısım. Öyle mi? Ha, ben şey diye sandım.
Evet.
Direkt eczane hepsini verebiliyor diye biliyorum.
Yok, reçetesiz satılan ilaçlar var orada.
Hmm.
Bizim gibi değil orada. Nasıl söyleyeyim? Ya bizim gibi değil derken orada daha fazla reçetesiz satılan var.
Anladım anladım.
Yani çok mantıklı. Su alır gibi ilaç alıyorsun, sıraya girmiyorsun falan. Teknolojinin gittiği nokta.
Ama bence güzel bir şey değil bu. Çünkü bu aynı zamanda iş kolunu yok edecek bir şey.
Ama bak şöyle de bir durum var. Gelecekte 80 milyon iş yok olacakken 90 milyon işte var olacak deniliyor. Yani birileri yok olacak ki birileri var olsun iş olarak.
Şöyle düşün, eczane olsa eczanede büyük bir eczane düşünelim. Büyük demiyorum, ortalama bir eczane 3 kişi çalışıyor diyelim ortalama. Bu otomat yaptığın zaman ona ürün yükleyen bir kişi sadece.
Ama işte
Ya ben eczacılık şeyini tam net bilmiyorum. Hani eczacılık açmak için herhalde
çok iyi parası var biliyor
Belge,
sertifika
musun?
hı hı, belge olması lazım.
gibi şeyler lazım büyük ihtimalle. Ama şimdi bak dışarıdan bakıldığı zaman şimdi yanlış, ben de yanlış anlaşılmayayım ama ilaç bakkallığından öte bir şey değil aslında baktığın zaman. Hani reçete geliyor.
Oğlum çok fakir eczacı gördün mü? Göremezsin.
Ya fakir zengin ne alakası var?
Ya inanılmaz para var.
Neresinde var mesela para?
Her eczacı zengin.
Ben konuşmuştum bir tane eczacıyla.
Hepsinde var.
Konuşmuştum bir tane eczacıyla. Sattıkları böyle vitamin tarzı işte ne bileyim daha diğer ürün, yan ürün tarzı şeylerden para kazandıklarını söylemişlerdi. Çünkü hani bir reçete geliyor sana, alıyorsun dolaptan veriyorsun. Ya dışarıdan bakıldığında böyle gözüküyor en azından.
Ya ben de öyle görüyorum.
Paranın bir kısmını SSK'dan bir kısmını da o an alıyorsun diye biliyorum. Çok yanlış bir şey söylemeyeyim.
Bunun da biraz değişmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ama aldıkları eğitim mesela hani birkaç bir şeyi karıştırıp senin derdine çare olabilecek bir eğitim arıyorlar. Ama artık öyle bir ilaç endüstrisi de yok.
Evet. Var, ben bir kere aldım benim bir hastalığıma.
Bir şeylerin değişmesi lazım gibi ya sanki.
Vazeline bir ilaç katmışlardı, ondan almıştım.
Hmm.
%10'luk.
Eczacıdan mı?
Eczacıdan almıştım.
İşte mesela ilaç yapmayı biliyorlar mesela ama işte ilaç endüstrisi böyle paket
Ne yaptın onunla?
Kullandım.
halinde geliyor ya artık.
Hı hı.
Alıyor veriyor onu gibi gözüküyor yani.
Ben
Yani.
Ama aslında çok büyük eğitim alıyorlar.
Evet, eğitimleri
Eczacılık fakültelerin puanları mesela acayip yüksek üniversitelerde.
eczacılıkta bak şöyle bir şey var. Seni destekleyici bir şey söyleyeyim. Konuşanlar izlerken, bu arada Exxen'e de selam. Konuşanlar izlerken ben orada eczacı bir...
Umut kesilmez.
<laughs> Oğlum teklifler geldi de değerlendireceğiz.
yalan. <laughs> Okulu bırakamadık.
Evet, Yeditepe'yi bırakamadık.
Koridor TV bırakamadık.
Şimdi Boran'ı nasıl bırakayım? Baksana Boran'a.
Tabii canım.
Neyse. Konuşanlarda eczacı biri konuk olmuştu böyle programa. Dedi ki biz dedi ilaç satıyoruz, atıyorum ilacın yanında mesela vitamin gibi bir şeyi de öneriyoruz.
Hı hı.
Hasta zaten hasta psikolojisiyle diyor ki aa işte ne kadar olur ya alayım falan filan muhabbeti dönünce.
Tamam oğlum. <laughs>
Tamam ama kafa sallamıyorsun o zaman Kemal Hoca'ya da selam.
Sürekli oraya bakıyorsun diye dedim.
<laughs> Tam yayındayken.
O zaman verelim bu üzücü haberi.
Şimdi çok kötü bir fotoğraf geldi önümüze. Yani kölelik zamanlarını çağrıştıran 21.
Ha şeyde.
yüzyıldan insanlık dışı görüntüler diye vermişiz. İngiltere Kraliyet ailesinin mensupları siyahi insanlar tarafından omuzlarında tahta taşınıyorlar.
Ha gördüm evet.
Yani
Yani gerçekten.
bir laf var ya, bir suda bulanıklık varsa o sudan İngiliz geçmiştir.
<laughs>
Hiç sevmediğim bir millettir zaten yani. Hiç sevmem.
Ben ne bileyim, ben severim aslında İngiltere'yi, İngilizleri de.
Hiç sevmem abi. Sen İskoçları sev oğlum, bırak.
Aa, İskoçlara aşığımdır biliyorsun.
Onları sev.
Türkiye'ye en fazla öğrenci gönderen 5 ülkeyi almışız.
Sen hangi ülkeden? Önce ver de verileri, sonra onu konuşalım.
Suriye 37.236, Azerbaycan 21.069, Türkmenistan 18.016, Irak 9.752, İran 8.776.
Hiç Avrupalı falan yok mu?
Yok.
Vay.
Sen hangi ülkeden gelsin isterdin?
Ben Avrupa'dan gelsin isterdim işte.
Hangi ülkeden ama? Bir söylemiştin, söylesene.
Gelsin İngiltere'den gelsin, Fransa'dan <laughs> gelsin.
Sen Ukrayna falan demiştin. <laughs>
Ama o Ukrayna ile ikili ilişkileri çok iyi.
İngiltere'den falan.
Şeyde paraları değerli ya.
İyi iyi. De söyleyemez burada.
Evet doğru.
Söyleyemiyorum.
Yolarlar yarkını.
Ben Brezilya.
Sen Brezilya mı?
Rio'dan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Beni
Hareketlere bak.
Brezilya, Arjantin.
biliyorsun, ben her zaman Türkçü olduğum için Türkiye'den gelmesi yeter.
<laughs>
<laughs>
Ama garanti oynuyor en azından. <laughs> Ben absürt atıyorum. Of, çok sıcak oldu.
Terletir.
<laughs>
Brezilyalılar adamı terletir.
Şimdi bir tane fotoğraf gördüm ben, çok hoşuma gitti.
Hangisi?
1943 yılından köy enstitülerinde Shakespeare oynanan bir sahnenin fotoğrafı paylaşılmış.
Hmm,
Sen oynayabilir misin şu an?
Yok, ben nasıl oynayayım?
Hayır, eğitim verilse falan.
Oynarım.
ben de öyle. <laughs> İlkokulda falan yapmıştık tiyatro. Onu hatırlıyorum.
Evet, tiyatro vardı, güzel bir şeydi. Artık acaba var mı ilkokullarda? Bunu bir araştırmamız lazım.
Vardır tabii canım. Tiyatroculuk da Yani o zamanla aslında kıyaslamamız gereken şey farklı.
Bu bir de köy enstitüsü dediğin işte yaşı büyük şey değil, ilkokul çağı değil bu.
İşte şimdi köy
Lise mi?
Köy enstitüsü liseydi aynen.
enstitüsü dediği
Lise seviyesi köy enstitüsü.
Hayır ya.
hayır.
Vallahi tam bilmiyorum.
Ben öyle hatırlıyorum yani.
Yorum yapmayayım.
17 yaşında falanlar herhalde.
Yani öyle bir şey işte. Özdemir Erdoğan'ı verdik. Ankara'da deprem oldu.
4.
Geçmiş olsun.
Hafta içi ama ne yaralı yok, ölü yok.
Allah'tan kimseye bir şey olmadı.
Geçmiş olsun, bu depremler artacak diye gözüküyor.
Türkiye için garip.
İstanbul'da beklenen büyük bir deprem var.
De Ankara'da şey sıkıntı yok.
Hocam 7,5 falan.
Ankara'dan fay hattı geçmiyor.
Ankara fay hattında değil de.
Arada olur Ankara'da böyle bir 50 yılda 100 yılda bir 4,5.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu anlık benim yok.
Benim de yok.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Bitti mi
Şu anlık yok.
<laughs>
program?
Hayır ne bileyim hızlı bitti ona güldüm ya.
Ne hızlı bitti, yine yarım saat çektik herhalde.
Yok be. Yarım saat çektik. Tamam.
Gündem toplantısının sonuna geldik.
Bitti mi? Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bizden sonra arkadaşlar bu arada çok güzel içerikler de var. Bizim içeriklerimizi de izleyin.
Para muhabbetini izleyin. Para muhabbet.
Lara arkadaşımız video çekecek. O da yüklenecek, onu da izleyin. Yarkın para muhabbeti çekti, onu da izleyin. Bir biz kaldık seninle bir şey yap.
<laughs> Biz yakında kovulacağız galiba.
<laughs> Ama kanalı kuran biziz.
<laughs> Evet, biz kurucu üye. O Sons of Anarchy'nin işte Sons of Anarchy'nin kurucu 9 muydu 7 miydi?
9 galiba 9 evet.
Ha. Biz iki var kurucu iki.
Kurucu 9 biz, kurucu 2 bizdi. O kurucu 2 biziz. İşte o. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. <laughs>